Bana so, so, sofraya oturma diyen de oldu. Sen bu sofrada olma diyen de oldu. Çünkü senin şarkın farklı dendi. Ben bir idrak kalemiyim. Şarkım yok mu? Var. Ama kapımda ilim de var. Benim zaman kapımı açacak güçte bir tek kapı var. O da insanlık kapısı. Bu kapının örtüsünü örtmeye kalkan kelamı kodlayamazdı. Şimdi canlılar, yasaları koydum ve dedim ki, dünyanın sanal boyutlardaki şavkı artık bitsin. Yol kodlardan ayrıldı, ayrıldığından artık yolun sır olan ilmi dillenmesin. Herkes kendi yolunu kodlasın, kendiyle kayıtlansın ve hırsı aşan yol olsun. Çok mutluyum ki birçok İsra kapısı bugün bu ruhu hak etti ve bu ruhla bire hizmetçilik yapmaya başladı. Masaya ölü planetlerin ilmi ko olan siyahlığını da kattık. Cennet istedik, cennet ilmini dinledik. Yaşam istedik, yaşam dilini dinlettik. Ruh istedik, kodladık, tohumladık, kelamı hakkın kapısında halik olanda dinlettik. Ve artık bu planet yakmış yıkmış olsalar da insansılarla bir tek olmak zorundadır. İnsansıları da halik kılmamız gerekir. Onlara da göz, öz, söz kültü olmak gerekir. Bishui olarak kayıtlattırmamız gerekir ocaklarını ve hınca hınç dolu olan bir ilimle hırsı aşırtmamız gerekir. Ben dünya İsra kapılarında bugüne kadar hınca hınç dolu çok çalışma yaptım ama bugün burası farklı. Çünkü burada arzın gücü var ve tüm zamanlar var. Met, e, medyumluk değil burada olan. Bizler ilim kalemleriyiz. Burada bütün kültler var ve hepsi kendi frekansına uygun biliş kodlamaları yapıyor. Çoğu merdivenin en son basamağına ulaşmaya çalışıyor. Çoğu en aşağının aşağısı olup da yetkin hale dönüşmeye çalışıyor ve bütün kapıları açıp mutlak kulluğu kodlamaya çalışıyorlar. Biz İsra kapılarında an sahalarındayız. Her biriyleyiz. Onların çörek pişirmelerini değil, ekmek pişirmelerini bekledik ve hepsiyle ekmek yoğurduk burada.
Mesudum, çok mesudum çünkü diri bir dünya kültü olarak kural koydum. Bu hakim ve hakim olmayan, mahrek olmayan masaya oturtulmayacak. Bu gerçekten önemli çünkü masamız İsra kaydıdır. Her şeyin kültüdür. Biz masaya tüm sahaları kodlayıp kayıtladığımız an her biri kendini kelamla diller ama hakkın kapısı olamaz. Çünkü burası yaşamları kodlayabilen ve tohumlayabilen tek yaşam kalemidir. Bunun ötesi bu güç herkesin kervanında yoktur. Çarık çıkarıp da yaşama inmeleri, çabuk yorulmaları, yolu kodsuz bırakmaları meşaleyi söndürmez belki ama sistem olmalarına izin veremeyiz. Sistem oldukları an kırmaya çabalayacaklar tüm çalışanları. Bugün burada olmalarına iznim yoktu. Ama bastığı yeri hak etmeye çalışan ve toprağı tohumlamaya çalışan, bitki, hayvan ve her anda olmaya çalışan birileri buradalar ve onları kucakladım. Çayın demiyim ben diyorsalar çayda dem değil demdir yarınları diyorum. Yarınlara dem olup varacaklar diyorum. Onur duydum onlarda kodlayıcı olmaktan. Şimdi daha da özel bir bilgi vereceğim canlar. Bütün çalışanların sıkıntıları çok biliyorum. Çoğunuz kusur arıyorsunuz bu çalışmada. Burada hiç kimse bu çalışmayı kayıtlayarak burada olma imkanına sahip olamayacaksa da biz ocaklarını yaktık ve burada olmalarını ve hakikiyetle dillenmelerini dinlettik ocaklarına ve sınırlarını aşıp geçmeleri için koruyucu olduk. Bugüne kadar yaptıklarından ötesini yapmalarını bekledik. Çarık çıkartarak kalem olmalarını istedik. Nesillerini hak etmelerini diledik. Ne dil ne de ilim varsa yokluk var diyorduk. Ama gözümüz kör değil, gördük ki yokluk da yokmuş. Şimdi varı yoğu bilelim, lokomotif olanı dinleyelim ve hepsinin kendini bulması, bilmesi ve olması için çabalayalım. Bizler cennet istiyorsak cennet olmalıydık. Bizler yarını hak etmek istiyorsak yaşamı kodlamalıydık ve varın ötesi bir varda mutlak olmalıydık ve bunları hak ettik, yaptık.
İslam insanın ilmidir. İslam olabilecek olanlarla buradayız. İnsanın İslam olması ölüler diyarı diye bilinen bu dünyada hak tahta varması anlamına gelir. İşte İslam'la İsra oluş Allah'ın tahtında insanlığı kodlayacaktır ve bunun görev olduğu da bilinecektir. Şüphesiz insan artık İslam'da olmalı, İsra olmalı ve insanın kulluğunda hak olmalı. Artık planet İslam ilmiyle çalışacak. Bu da kesindir. Benim elim Allah'ın eli diyorsanız, benim aklım hakkın kapısı diyorsanız, ben lokomotifim diyorsanız ve ben muktedirim diyorsanız, hadi buyurun İslam ilmini dinleyin. Sizden beklediğimiz budur. Siz osunuz, unutmayın. Allah tahtında tek olan İsra'sınız. Siz yağmuru yağdıransınız, yaşam olansınız. Hadi, hadi artık ben İslam'ım deyin. Bundan sonraki süreçte İsra kapılarında artık İslam sırrı olan ve hakikiyeti dinleyen mutlak kullar olacak. Yormayın yarını, yormayın yağmuru, yormayın şarkıyı, yormayın, yorulmayın. Çünkü sizler Mustafa Kemal'lerin örtüsünü örtmeden kök sahalara ulaşıp çok mutlu olacak olanlarsınız.